Merhaba konsolum takipçileri, ben Yiğit. Bu videomda sizlerden kadro tavsiyesi ya da yeni transfer tavsiyesi isteyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz en son Division bire çıkmıştım. Ee, Division birde beni böyle tokat manyağı yaptılar. Gerçekten hem iyi, bayağı iyi kadrolar hem de bayağı iyi oyuncular e, şansıma <laughs> denk geldi. Ee, şu an Division bir istatistiğimi görüyorsunuz. Division birde Ee, bakın bir galibiyetim var, iki beraberlik ve dört mağlubiyetim, beş puanım var, üç maç kaldı. Şu önümüzdeki üç maçı da kazanırsam Division birde kalacağım ama çok zor. O yüzden o yüzden bu kadroyu değiştirmem lazım. Ee, Daniel Sturridge vardı, sattım. Solda Eden Hazard vardı. Gerçekten pahalı olmasına rağmen hiçbir faydasını göremedim. Onu sattım. Ve Ones to Watch Higuain kartım vardı. Onu da sattım. Evet, şu an kadromu görüyorsunuz. Harry Kane paketten çıkan bir oyuncu. Onu o yüzden orada kullanıyorum. Solda Theo Walcott, kesinlikle çok kaliteli bir sol açığa ihtiyacım var. Şu an bir nokta üç milyona yakın param var. Ee, onun yarısını falan forvete yatırmam lazım. Yani Harry Kane fena değil ama yavaş. Onun yanında Toure'den memnunum açıkçası. Ama Marchisio'nun ve aşağıdaki İtalyan kadrosunu komple İngiliz kadrosuna dönebilirim. Ee, yine tavsiyelerinizi bekliyorum. Kante'yi eğer İngiltere kadrosu oynarsam kesinlikle Kante'nin inform kartını koyacağım orta saha. Ve yine görüyorsunuz Cuadrado'nun yerine de bir sağ açık lazım. Ve hani aslında şu Smalling ve Kelly'nin tandeminden memnunum. Ee, o kalabilir. Ama şu kaleci Joe Hart kesinlikle değişmesi lazım. Bunun dışında Gibson, yani Gibson orada tamamen e, idareten koyduğum bir oyuncu ama otuz maç oynamışımdır. Belki de Gibson da değişecek. Lütfen yorum kısmında e, almamı istediğiniz, yani bu kadroyu en azından birkaç değişiklikle birkaç değişiklikle kurtarabiliriz ya da yeni kadro önerileriniz varsa bunları da belirtin. Ama şu an benim fikrim e, kadroda yani komple değişiklik değil de birkaç oyuncuyu değiştirip bu kadroyla yoluma devam etmek istiyorum. Ofansif orta saha e, Coutinho kadar hızlı ve çevik ama Eriksen, <laughs> Eriksen kadar da şutları, pasları iyi olan bir oyuncu biliyorsanız lütfen onu da söyleyin. Neyse, teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. E, tavsiyelerinizi bekliyorum. Eyvallah.